Eyüp aleyhisselam, İshak aleyhisselamın oğlu İlyas'ın evladındandır. Hazreti İsa'nın doğumundan sekiz asır evvel ömür sürmüş. Validesi de Hazreti Lut evladından imiş. Şam taraflarında birçok serveti ve evladı var idi. Eşi de Yusuf aleyhisselamın oğlu Efraim'in kızı Rahime idi. Hazreti Eyüp bolluk içinde yaşar idi. Ama her daim yoksulu gözetir, düşküne ihsanda bulunur idi. Hem serveti hem nesebi bol idi. Ta ki bu hal üzere seksen sene ömür sürdü. Derken geldi çattı soru. Bir gün gece ailesi uyurken evi çöktü. On tane evladına mezar oldu hanesi. Kalbi dağlandı. Ciğeri yandı Eyüp'ün. Ama devam eder idi bela. Bir sabah uyandı ki bütün vücudu çıbanlar içinde kalmış idi Eyüp'ün. Kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan hiçbir tabip yarasına merhem bulamadı. Gün geçtikçe bütün vücudunu kapladı çıban. Ama dut yaprağı gibiydi Hazreti Eyüp. Nasıl ki dut yaprağı atlastan kumaşa dönerken şikayet etmez, şikayet etmedi halinden tek bir nefeste dahi. Yıllar geçti. Derler ki on sekiz sene boyunca vücudu bu yaralar içinde görülmez oldu. Tabipler çaresiz, merhemler faydasız oldu. Bir gün karısı Rahime vardı huzuruna. Ey Eyüp dedi, yetmez mi bu çektiğin çile? Bir dua et de Rabbim seni bu musibetten, bu beladan kurtara. O karısı Rahime ki on sekiz sene Eyüp Aleyhisselam'ın yanından bir nefes ayrılmadı. İmtihan bir Eyüp'e olacak değil ya. Onun sınavı da bu idi belli ki. Lafı dolandırdık gene. Hazreti Eyüp eşine döndü buyurdu. Ey kalbimin ışığı dedi. Ben bunu nasıl dilerim Rabbimden? O ki bana seksen sene evlatlarımla zengin bir hayat verdi. Şimdi az biraz zora koştu diye ona nasıl isyan ederim? Bekleyelim ki seksen sene dola. Hele ödeşelim, sonra talep edelim arzu eder isek. O cömerttir. Bunu dahi kabul buyurur. Ama şimdi isteme benden bunu dedi.
Soruya muhatap olan Eyüp, imtihana giren ashabı. Şeytan boş durur mu? Ee, kızmamak lazım. Şeytanın vazifesi de şeytanlık etmek. Vazifesini yaptı diye kızmak olur mu? Hemen dolaşmaya başladı Eyüp'e inananlara. Ee, hani peygamber idi bu? Hani mucize? Biz bekleriz ki kör çocuğumuzun gözlerini aça. Kötürüm anamızı ayağa kaldıra. Ama bu aciz kendi yarasının kurdunu ayıklar. Tabii, tabii. Haklı adamlar. Böyle peygamber mi olur? Vücudu yirmi senedir yara bere içinde derman olamaz kendine. Haklılar. Bu ne biçim peygamberdir böyle? Yaraya sözü geçmeyenin iki cihana mı sözü geçecek? Tek tek terk etmeye başladılar Eyüp'ü. Bundan bize bir aman yok dediler. Bu hal eşi Rahime'yi pek üzmekteydi. Eyüp dedi ki, haklılar. Demek ki hakikati şakımaz dilimiz. Demek ki kargayız. Kötülükleri çığırırız çığlık çığlık. Nasıl devam eder kıssa? Seneler geçer, vücudunu sarıp bedenini kurda boğan çıbanlar ta ki gelip onun kalbine ve diline bulaşırlar. İşte o vakit kalbine ve diline ulaştığı zaman cerahat açar ellerini ve Rabbine yakarır Eyüp. Ya Rabbi der, senden gelen sefa gelir ama bela dilime ulaşmıştır, kalbime bulaşmıştır. Zarar artık banadır. Kitaplarda yazar ki, diline dahi kalbine yaraları ulaşan Eyüp, Rabbine dua etti. Ondan şifa diledi. Oysa nedir işin aslı? İşin aslı Eyüp der ki, artık dilimle gerçeği halka şakıyamaz oldum. Dilimle şakıdığımı gönlümle ikrar edemez oldum. Dilden maksat söz, kalpten maksat ikrar olsa gerektir. Yoksa el kadar ette ne keramet ola ki?
Bu halde dilimle ne sana zikir edebilir, ne de dilimle zikrettiğimi kalbim tasdik edebilir. Şifa sendendir, şifa ya Rabbi der. Hemen kendisine bir nida gelerek denilmiş ki, başını kaldır ya Eyüp, duan kabul olundu. Ayağını yere vur. O da vurmuş. Yerden bir su kaynayıp çıkmış. Onunla yıkanmış Hazreti Eyüp. Dışındaki hastalıktan bir eser kalmamış. Ayağını tekrar yere vurmuş. Başka bir su gözü çıkmış yerden. Ondan içince de içerisinde hastalık adına hiçbir şey kalmamış. Tamamen sıhhat bulup kendisine gençlik ve güzelliği yeniden geri gelmiş. Ve daha sonra vefat eden evlatlarının iki misli evladı dünyaya gelmiş. Soruya uygun yanıt veren de ki, bu yanıtta sabır imiş o vakit. Sabırla dut yaprağı atlastan kumaşa dönüvermiş. E ne demiş erenler? Tırtılın yolun sonu dediğine usta kelebek dermiş.